Biraz önce eğitimde bir problem var aslında. Bir sürü problem var. Maalesef bugün Türkiye'de herkesin eşit şartlarda okuduğunu iddia etmemiz mümkün değil. Tabii ki geçmişe göre bayağı bu konuda önemli gelişmeler atılmış. Evet, bugün okullardaki öğrenci sayısı eskisi kadar fazla değil. Bugün hemen hemen bütün köylerde, yani köylerde bile taşımalı eğitimle bile olsa bir eğitim, eskiye göre daha kaliteli bir eğitim yapılıyor. İşte okullarda, evet, ilkokullarda ücretsiz kitaplar dağıtılıyor. Ama bunu bir bütün olarak değerlendirdiğimizde üniversitelerde hala harçların çok yüksek olması,
Harçlar kalktı sanırım. Harçlar üniversitede kalktı.
İkinci öğretim harçları duruyor.
Evet.
Yani örgün öğretim harçları devam ediyor ancak ikinci öğretim, örgün öğretim harçları kaldırıldı. İkinci öğretim harçları halen.
Yani inşallah o da kalkar.
Evet.
Ben okulu ikinci öğretim okuyan biri olarak biliyorum. Zaten ağırlık ikinci.
Ben de ikinci öğretim okudum.
ama yani sadece harçlarla da bitmiyor bu iş. Bazı şimdi maddi durumu olan öğrenci her şekilde bir yani şey yapabiliyor zaten, kendi imkanlarıyla bir yere gelebiliyor.
Ama biraz bir Türkiye biliyorsunuz çok geriden gelen bir ülke. Ben de eğitimciyim aynı zamanda. Bizim işte öğrencilik yıllarımızda işte kitap alacak param olmadığı için okul okuyamayan diyen arkadaşlarımız vardı. Okul okuyamadılar. Veya bir üst sınıftan insanlar kitap tedarik ederlerdi. Şu anda liseler dahil kitaplar bedava. Öğrenciler okulun ilk gün okula başladıkları gün poşetlerin içerisinde masanın üzerinde kitapları var. Birçok öğrenciye burs verildiğini yakinen biliyorum. Geçmiş döneme baktığımızda bunlar yok. İlk birinci öğretim harçlar kalktı, ikinci öğretimde duruyor. Bunun için biraz da zamana mı ihtiyacımız var? Evet, biraz daha zamana ihtiyaç var.
Zamana ihtiyacımız var da şimdi mutlaka dünya değişiyor, insanlar değişiyor. Bazı şeyler yani ister istemez zaten kendiliğinden değişmek zorunda. Yani bunu yapmak zorundasınız. Yani ben yaptım demek değildir bu aslında. Hani bazı şeyler zaten dünya değiştiği için ve insanlık geliştiği için mutlaka değişiyordur. Ama şöyle baktığımız zaman, olaya şöyle baktığımız zaman yani neden daha iyi olmasın? Bugün aksaklık var mı yok mu? Onu tartışacak olursak biz biraz konunun içine girersek bir sürü aksaklık buluruz. En basitinden yani ne bileyim bazı okullarımızda daha yani affedersiniz amiyane olacak bir örnek ama daha tezek yakılıyor. Burada biz eğitim hakkının yeterince yerine getirildiğini bahsedebilir miyiz? Yani eğitimde eşitlikten bahsedebilir miyiz?
Bir izleyicimiz diyor ki insan hakları ihlaline uğrayan birisi nereye başvurabilir bu konuda?
Evet. Evet. İnsan hakları ihlali ile ilgili gerçekten <clears throat> bir vatandaşımızın insan hakları ihlali durumu söz konusu olursa, hakkı ihlal edilirse kendisine şunu öneriyorum.
İlk başta Şanlıurfa Barosu'na başvurabilme hakkı vardır. Şanlıurfa Barosu'na eğer kendisi müracaat ederse, yerini de söyleyeyim, Şanlıurfa Adliyesi'nin bulunduğu bina içerisinde 3. kata Şanlıurfa Barosu'na müracaat edebilir. Tabii baronun adliyenin içerisinde 3.
Baronun yeri nerede? Şu adliye içerisinde.
katı, evet. Bunun dışında tabii insan haklarına duyarlı bazı dernekler vardır. Nedir bu İnsan Hakları Derneği? Nedir bu Mazlum Der? Nedir bu İnsan Hakları Vakfı? Bu derneklere, bu sivil toplum kuruluşlarına da müracaat edip dilekçeyle ben insan hakları benim insan hakkı ihlaline maruz kalmamdan dolayı böyle bir sıkıntı var. Dilekçeyle ya da sözlü olarak müracaat ederse bu konuda bir de şunu belirteyim. Valiliğin, yani Şanlıurfa Valiliği'nin İl İnsan Hakları Kurulu'na eğer ilçedeki bir vatandaşımız ise bu, kaymakamlığın ilçe İnsan Hakları Kurulu'na müracaat hakkı vardır. Bu durumda kendisine gereken yol, yöntem ve gerekiyorsa tabii yargılama aşamasında avukat tahsisi durumu da Şanlıurfa Barosu tarafından yapılabilir.
Hiçbir ücret ödemeden baro kendisine avukat tahsis ediyor mu?
Evet, tabii ki. Yani zorunlu müdafilik kapsamında, onu ben söyleyeyim, maddi durumu olmayan vatandaşlarımızın, evet, maddi durumu olmayacak, kendisi insan hakkı,
Yani yaşı, şeyi ne olursa olsun. Bunun ölçüsü ne? Hayır, maddi durum olmamanın ölçüsü ne?
tabii o belirleniyor da genel çerçevede maddi durumu olsun olmasın çok araştırma yapılmıyor. Şu var, eğer vatandaş emniyette, örnek veriyorum, herhangi bir ifade ya da savcılıkta herhangi bir ifade verme durumu varsa ya da mahkemeye çıkarılacaksa, bu aşamada bu kuruluşlara, emniyete, savcılığa ya da mahkemede diyecek ki ben zorunlu müdafilik sisteminden yararlanmak istiyorum. Yani avukat istiyorum diyecek. Bu çerçevede hemen emniyet gücü Şanlıurfa Barosu'nu arıyor, savcılık Şanlıurfa Barosu'nu arıyor, mahkeme hakeza. Aradıktan sonra Şanlıurfa Barosu kendisine avukat tahsis ediyor. Bu avukatın da yapmış olduğu mesleki itibariyle yapmış olduğu ücreti Adalet Bakanlığı Şanlıurfa Barosu'na veriyor. Yani bu durumda vatandaştan herhangi bir avukatlık ücreti alınmıyor. Bu çok önemli. Maalesef Şanlıurfa'da vatandaşlarımızın birçoğu bundan bir haber. Yani avukat talep edebilme hakkının olmadığını düşünüyor. Halbuki öyle değil. Hatta şunu söyleyeyim, hukuk davalarında, yani eğer şiddete uğramış bir kadın varsa, kocasına boşanma davası açmak istiyorsa, bu durumda da özel hukuku ilgilendiren davalarda da Şanlıurfa Barosu Adli Yardım Birimine başvurup yine ücretsiz avukat talep edebilme hakkı var.
Evet.
Çok sayıda mesajlarımız var. Bize Facebook ve Twitter üzerinden ulaşan izleyicilerimiz var. Necla Coşkun bizi izlemekte. Hayırlı akşamlar diyor, başarılar diliyor. Sevgili Onur Büyük Hatipoğlu ve eşi Ayşen Hanım bizi izliyor. Onlara da hayırlı akşamlar diliyoruz. Yine bir izleyicimiz diyor ki devletin avukatı ödediği para haksız taraftan alınıyor mu sonradan demiş.
Yani <clears throat> şu açıdan temel çerçevede zaten eğer vatandaş beraat ederse bu çerçevede sıkıntı olmuyor. Yani bunun araştırılması da ayrıntılı bir şekilde vatandaş mağdur olursa, herhangi bir sıkıntısı olursa, tabii mağdurlar için de bu geçerli, sanıklar için de geçerli. Yani suç işlemiş biri de isterse ücretsiz avukat talep edebilme hakkından yararlanabilir. Böyle bir durum söz konusu.
Ben bir şeye değinmek istiyorum.
Buyurun.
Yani toplumda da böyle bir şey var. Sonuç olarak ne olursa olsun bir insan katil de olabilir, hırsız da olabilir ama neticede insandır. Hukuk buna bu şekilde bakar. Bizim gözümüzde yani biz olaya insani yönden bakıyoruz. Zaten avukat atanması da bu şekilde yapılıyor. Yani suçlu da olsa insandır.
Çok sayıda sorularımız var. Bize ilgi gösteren izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Reklama gireceğiz. Yine bir hukukçu arkadaşımız ismini vermek istemiyor. Ana dilde savunma hakkı zaten ceza muhakemesi kanununda var. Kendisini ifade edemeyecek kadar Türkçe bilmeyenlere tercüman atanıyor zaten demiş.
Ben de Türk ve Kürtçe bilmeyen bir insanım. Böyle düşündüğüm bir süreçte oldu açıkçası ama Kürt olan bir arkadaşımla konuştuğumda bana acımak kelimesinin Türkçe kullandığında anlamını Kürtçe kullandığı kadar hissetmediğini söyledi. Çünkü yere düştüğümde benim canım yanarsa canım acıdı diye Kürtçe bağırıyorum dedi. Mesele kendini ifade edebilecek kadar Türkçe bilmek meselesi değil. İnsan kendini en iyi <clears throat> ana dilinde savunabilir. Yani yine ölmek kelimesinin anlamını kendi ana dilinizde söylediğinizde gerçekten hissedebilirsiniz. Ama başka bir dilde kullandığımızda çok hissedemiyorsunuz. Şöyle örnek verelim. Üniversiteye gideceğimiz zaman tercihler yaparken,
Bir dakikamız kaldı. Çok kısa. Reklamlara gireceğiz.
çok kısa söyleyeyim, tercih yaparken biz bir fakültenin hazırlık sınıfı var mı yok mu ona dikkat ederiz. Eğer varsa tercih etmemeye çalışırız. İngilizce bilsek dahi tercih etmemeye çalışırız. Çünkü yeterince kendimizi ifade edebileceğimizi düşünmeyiz yabancı dilde.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Yönetmenim uyarı, reklamlara gireceğiz. İzleyicilerimize reklam için kısa bir müsaade isteyelim. Daha sonra devam ederiz. Sevgili izleyiciler, Güneydoğu TV ekranlarında Halk Meclisi programı devam ediyor. Şanlıurfa Baromuzun 4 avukatıyla insan haklarını konuşuyoruz. Kısa bir reklam arası için müsaade, daha sonra biz buradayız.
Sevgili izleyiciler, Güneydoğu TV ekranlarında Halk Meclisi programından tekrar merhabalar. Şanlıurfa Baromuzun 4 avukatıyla beraber insan haklarını konuşuyoruz. Kısa bir reklam arası için izleyicilerimizden izin aldık. Çok sayıda Facebook ve Twitter üzerinden mesajlarımız var. Onları fırsat buldukça konuşacağız ama son 20 dakikamız. Özel bir selam göndermek istiyorum müsaadenizle. Sevgili Remziye Büyükhatipoğlu, Şanlıurfa'da çok tam bir Şanlıurfa hanımefendisi. Remziye Büyükhatipoğlu benim teyzem. Şu anda beni izliyor Şırnak'ta. Benim üzerimde de çok büyük emeği olan bir insan. Teyze seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Teyzeme de böyle buradan özel bir selam göndermiş olalım. Kadın hakları, kadına şiddet var biliyorsunuz. Bu son zamanlarda çok gündeme geldi. Eminim kadınlarımız bizi izliyorlardır. Bu konuda ciddi anlamda hakları ihlal ediliyor. İsterseniz biraz da onu konuşalım.
Temel çerçevede maalesef Türkiye'de özellikle son zamanlarda yoğun bir şekilde kadına şiddet durumu söz konusu.
Evet.
Tabii bunun çeşitli nedenleri var. En önemli nedenlerini söyleyeyim. Temel çerçevede eğitimsizlik, işsizlik, yani eşin kocasının işsiz olması, yine ekonomik anlamda kadının bağımsız olamaması ve bunun dışında maalesef ülkemiz açısından Türkiye halkı olarak biz ataerkil bir yapıya sahibiz. Bu açıdan maalesef kadına şiddet yoğun bir şekilde yaşanmaktadır. Tabii bunun en önemli nedenleri temel çerçevede kadının adının olmaması. Yani kadın maalesef insan yerine bazen konulmamakta. Bu çok ağır bir durum. Gerçek anlamda hukuken kadın ve erkeğin eşit olma durumu söz konusu, fakat bu uygulamada yok. Tabii kadına şiddet nasıl önlenebilir? Kadınların hakları nasıl verilebilir? Bunun yine çözüm merci parlamentodur. Toplumdaki bütün sorunların çözüm merci olduğu gibi kadın hakları konusunda da çözüm merci parlamentodur.
Evet.
Fakat şu var, yani şimdi milletvekillerinin vazifesi toplumun ihtiyaçlarını parlamentoda dile getirip bu çerçevede yasalar üretmektir. Kadınlarla ilgili de yasanın üretilmesi, kadın haklarıyla ilgili yasanın üretilmesi ve kadın haklarının parlamentoya intikal ettirilmesi için en başta parlamentonun cinsiyet karnesine bakmamız gerekir. Cinsiyet karnesine baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nde parlamentoda 550 milletvekili var ve maalesef bu 550 milletvekilinin sadece 78 tanesi kadın milletvekili.
Çok acı bir durum, çok acı bir tablo. Yani burada
Eminim kadınlarımız ya milletvekili olmaya gelinceye kadar başka haklarını istiyorlardır.
evet ya şu da var. Yani şimdi çözüm için dediğim gibi bütün sorunların çözüm merci parlamento olduğu için kadınların sorunlarını ancak parlamenterler parlamentoda dile getirip ona göre yasa çıkarabilirler. Ve görüyorsunuz en son AK Parti Ağrı Milletvekili Fatma Kotan milletvekili olmasına rağmen eşinden şiddet gördü. Yani bu kadar acı bir tablo. Tabii kadın haklarının daha iyi bir şekilde Türkiye'de uygulanması için kadınların bir yerlere gelmesi gerekir. Evet. Şimdi bakıyoruz, parlamentoda 78 tane kadın var. Türkiye Cumhuriyeti'nin 2950 tane belediyesinden, dikkatinizi çekerim, 26 tanesinin belediye başkanı kadın. Bakın, 81 vilayette sadece Tunceli ve Aydın ilinin belediye başkanı kadın. Yine Cumhuriyet tarihinden bu yana Türkiye Cumhuriyeti'ne sadece 2 tane kadın vali gelmiş. Şimdi kadın haklarının çözümü için bir kere dediğim gibi kadının bir yere gelmesi ve çözüm için çaba sarf etmesi lazım. Kadını en
Yani geçmiş dönemlere baktığımız zaman kadın milletvekili sayısı artmış mı?
artmış. Evet ama şimdi olması gereken düzeyde değil.
Yani bu bir gelişme.
Olması şimdi baktığımızda işte 45 tane kadın milletvekili AK Parti'de, 20 tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, 3 tanesi Milliyetçi Hareket Partisi'nde, 11 tanesi de Barış ve Demokrasi Partisi'nde. En fazla kadın kotasını uygulayan parti Barış ve Demokrasi Partisi. Yani iktidar partisinin kadın haklarının çözümü için en başta bu açıdan adım atması gerekir. Kadın belediye başkanı sayısının artması gerekir, milletvekili sayısının artması gerekir. Tabii sonuçta erk de iktidar partisindedir. Gerçek anlamda çözüm iktidar partisi tarafından ancak yapılabilir.
Anlık mesajda geliyor. Şiddete maruz kalan kadın tedbir kararı için ne yapmalı? Diyor.